Bu kodumun kanalına niye abone olunmuyor ya?
Özellikle kış lastiği takmayan araçlar sorun yaşıyorlar, sürücüler sorun
Ankara.
Kılıçdaroğlu aday olmasın.
Sürücüler sorun yaşıyorlar oldukça.
Ankara'da yoğun kar yağış.
<laughs>
Ankara yani Ankara güzel Ankara.
Dikkat çekici.
Korku oyunlarında güler yüz yaptınız mı korkmuyorsunuz.
Ben bunu gördüm, çok iyi.
Bunu benden bilin. Selamünaleyküm. Korkacak bir şey yok, ben geldim. Nasılsınız, iyisiniz? Korku sefer heyecan yüzde yüz arkadaşlar. Benim gibi güler yüzlü olun, korkunuzu yenin.
Ananı.
Ben korktum, yemin ediyorum bak bildiğim keside korktum amına koyayım şu an.
<laughs> Ya videoyu editliyorsun anladım, eyvallah.
Kanka bak bak. Arkadaşın surat ifadesine baksana be.
Evet, evet.
Benim gibi güler yüzlü olun, korkunuzu yenin.
Hayır, bak. Aşırı ya abi. Neyse. Ananı. Ah!
Ne oldu?
Kamerayı çaldı amına koyayım. Sonra ne oldu? Bay götürdü mü yani kamerayı?
Vallahi
Lan yayında bir de. Chat'e bak.
Vallahi da götürüyor. Aa.
Olaya bak ya.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Kurguysa acayip mantıklı bir kurgu amına koyayım. Çok aşırı iyi bir kurgu ya.
Ama, Sakat bu arada, bir şey söyleyeyim mi?
Ama değil gibi yani.
Orada birisi olsa ihbar etse denir amına koyayım olay yani. Çok sakat bir olay yani.
Yani.
Oha.
Oy.
Oha.
Çok güzel bağlamış.
Evet, bu geçişler benim aşırı hoşuma gidiyor bu arada.
Yok kesinlikle kumar oyn tamam önceden oynanıyordu.
<laughs> Benim dürüstlük seviyesi amına koyayım.
on milyon falan yazıyor.
Şimdi on milyon yazıyor, ben bilmiyorum. Buna Fiko bu neydi? Bir saniye.
on milyon.
Sana.
Bu neymiş?
Bu neymiş?
Pul ismiymiş ha.
İlk defa görüyorum, ne o? <laughs> Şey var ya, Cem Yılmaz'ın sütyen mi ne sütyen? Hangi don?
Para değil yani bu. Plastik.
O şey abi.
Oha çok tatlı lan bu.
Maşallah var ya.
Aşırı tatlı.
Tam bunu yanaklarını.
Evet evet ısıracağım böyle, kopartacağım yanağını.
Para değil yani bu.
Dünya gibi yapacağım böyle. Yanlara doğru. <laughs>
O taşın
Ah lan dayım
Ay.
Ay.
lan.
Ah be dayı be.
Dayı orada yani o amına koydun oranın var ya, o çalışanlar. Ona ne sövmüştür.
<laughs>
Abi de düşüyor. Dayı ne yapıyorsun ya?
Hayallerime giderken ben <laughs>
Kanka adam inatla o sarı şeridi geçiyor amına koyayım ya.
Evet, evet.
O sarı ipi neyse o artık onu geçiyor ya.
Abi çok değişik.
<laughs> Çok iyi.
Bunu gördüm. Ben şu sıralar çok fazla Instagram'da olamıyorum.
Çok iyi.
Ay.
Yorum yok. Yorum yok arkadaşlar.
Yok.
Yorum yok.
Yok, yorum yok. Yorum
Diyecek çok şeyim var ama yorumum yok.
yok.
<laughs> O kadar çok şey söylenir ama yok.
Yok, yorumum yok. Yani, Aynen öyle.
Yok.
Abi çok iyi. Abi
Ters koşuyor ya bir de amına koyayım.
Ra- rahat beş yüz kilometre var bu arada.
Çok iyi amına koyayım.
Ne oldu? Ne oldu?
Kamera gitti amına koyayım.
Direkt kameraya tekme atıyor ya.
Abi çok iyi ya. Ya bunu aklıma gelince e, dünya- Kamera reklamı geldi aklıma.
Bu adam aşırı iyi ya. Amına koyayım, internette sorun var diyor, modem fişi takılı mı diyor. <laughs> Yok götüme soktum deseydin sen de yani. Abi çok tuhaflar ya.
Üstteki yeni doğmuş.
Bayağı yeni doğmuş birader. Bayağı yeni doğmuş.
O siktir, lafı ağzıma tıktı şu an.
Bayağı yeni doğmuş.
<laughs> Abi yemin ediyorum Red Bull var ya, yani burnumdan çıkacaktı az kalsın.
Kardeşim bu da Red Bull etkisi işte amına koyayım, çocuk Red Bull.
Arkada bir şey mi var?
Nasıl bir oran?
Anasını.
Oğlum nasıl bir şey? Kanka bu gerçek olamaz.
Efekt ya.
Çocuğun kafası sö- sökülmüş takılmış.
Efekt, efekt.
Oğlum hani Barbie bebeğin kafası çıkar da başka bir kafa takarsın da öyle olur ya.
Sonradan
Onun gibi amına.
İşte bu çocuk sanayiden çıkmış.
Ha amına koyayım ya.
Efekt. Gördün mü?
Ama Şahin gibi lan bu.
Ha yapıyorlar alttakilere bak şimdi.
<laughs>
Şu an Elazığ Fethi Sekin Şehir Hastanesi'ndeyiz. Bu hastane depremden etkilenmedi. İzolatör sayesinde kolonun hemen üstünde.
Ha, bunu gördüm ya.
Yanımızda Ahmet Akyüz var. Bu hastane
Kral.
Harbiden kral ya.
加点胸骨カラマツ真珠。
Oha.
Oo.
Benim Valorant'taki refleks chat. <laughs> Kendimi de hani orada öyle.
Çok iyi.
Çok iyi ya.
Oha.
Bu ne?
Çok tatlı. Görmedin mi? Led, ledleri görmedin mi orada?
Led ya.
Pisi pisi var.
Araba ledi.
Ha.
Araba ledi değil mi bu?
Bir gif gibi aynen aynen aynen.
Evet, evet.
Evet.
Gif gibi ama.
Çok iyi ya.
Mükemmel yapmışlar.
Ziraat Bankası olarak yirmi milyar Nakdi yardımda bulunacağız.
otuz bir otuz bir.
Çok teşekkür ediyoruz Alparslan Çokar, Ziraat Bankası Genel Müdürü. Telefon hattımızda yirmi milyar liralık bağışlarını açıkladılar. Çok teşekkür ediyoruz.
Bunun dışında da Merkez Bankası olarak toplamda otuz milyar T L bağışta bulunuyoruz.
Yeni Çamoğlu elli milyar T L.
Neydi abi bu yayın ya?
Abi yeni
Bunun hala dalgasını geçenler var. Hala muhabbet dönüyor ya.
Evet. Sen sahibindendeki ilanları biliyor musun?
Efendim Buğra'cığım.
Artık Kanka artık şey yapıyorlar, ilanlara şey yazıyorlar.
Niye kanka?
Ee, Çamoluk'ta şey Ç- Çamoluk'tan çıkma araba diye böyle ama.
Oha.
Artık reklam yapıyorlar biraz. Cidden cidden böyle efsanelerini.
Yok artık abi.
<chuckles>
Onu da iki katına
Harbi diyorum.
Adamın adamın bu arada artık
koymuşlar.
Öyle yapıyorlar.
Bugatti'si Bugatti Bugatti'si mi ne vardı galiba adamın o şeyden sonra, o elli milyar olayından sonra.
Öyle. Aynen.
Bugatti mi ne almış, bir şeyler yapmış.
Adam yanlışlıkla süper reklam yaptı ama ya.
Adam elli milyardan gerçekten şimdi multimilyarder
<laughs>
Biz hepimiziz.
oldu ya.
Hepimiz biriz. Hepimiz, evet. Hangi kanal abi? Biz Malatya Vuslat T V'deyiz. Şu anda canlı yayındayız. Şu anda
Bu arada ben sana bir şey söyleyeyim mi? Devlet olarak bir sikimi yaptıkları yok.
Evet, şu anda bir vatandaş
<laughs>
Devam edelim, devam edelim.
Direkt buraya yaptı ya.
Çok iyi ya. Abi aşırı iyi ya.
Oğlum ya.
Ortama bak. Abi Eskişehir gerçekten çok güzel bir şehir ya.
Evet.
Eskişehir üniversitede.
Aşırı güzel bir şehir. Yani chatte var ya, üniversite hazırlananlar varsa duyurulur ya. Bence kesinlikle Eskişehir'e gitmelisiniz.
Aynen ben
Ben çok sevmiştim Eskişehir'i.
ben gitmek çok istiyordum da nasip olmadı ya. Zonguldak'a gittik.
Kanka mesela çok küçük bir şehir ve ulaşım rahat. Ya tam öğrenci şehri ve hani insanlar böyle.
Evet.
Yani şu an videodaki şey değil yani, bu istisna değil. Nadir yaşanan bir şey de değil. Oluyor böyle şeyler, çok güzel bir ortam.
Gitmek lazım yaşlanmadan ya.
El
Üzülüyorum ya. <laughs> Üzülüyorum amına koyayım.
Az önceki abla nasıl düştü ya? Yani ben tam şey yapamadım.
Evet.
Orayı tam ayırt edemedim. Mesela şöyle ki e, ayağa takıldı. Sonra pat! Hı, ama nasıl düştü?
Hayır bir de hayır bir de yan düştü.
Geç artık amına koyayım.
Yan düştü.
Tartışalım bu konuyu şu an.
Boş ver tartışma.
Yan düştü.
Geç şu sahneyi amına koyayım. Yeter amına koyayım.
<laughs> Yengem, yengem sikecek seni. Seni yengem sikecek.
Başlarım ben sikeceğim. Abi cidden şu kafadayız ya şu an ya.
Evet, çok iyi.
Neyse.
<chuckles>
Abi ben bu adama çok gülüyorum. Yani şey, yayıncı olan adama. Yayıncıya çok gülüyorum.
Evet evet bu arada çok, çok iyi mizah var ya.
<laughs> Aşırı aşırı. Çok iyi.
Abi bir şey diyeceğim. Aa harbi ne kadar
Çok
Ceren bizim
benziyor.
benziyor.
için değil.
Bir şey
Çok benziyor.
O ne la?
diyeceğim, ne kadar benziyor bu arada. Ne kadar benziyor.
Geri geri.
Level C beş değil mi lan o?
Benden güzelini bulabilirsin.
<chuckles>
Abi?
Yemin ederim o. Yemin ederim o.
Çok benziyor. Bakacağım, karşılaştıracağım.
İfşasını bulduk. <chuckles> C beşin ifşası.
Dur açıyorum açıyorum.
Aç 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 aç. Aynen amına koyayım. Çok iyi.
Yemin ederim o.
Abi Allah
Ananı
Vallahi billahi.
çarpsın aynısı ya.
sikeyim. Abi böyle bir şey yok.
Kafayı yiyeceğim amına koyayım.
Oha.
Vallahi billahi.
Yanlışlıkla evlenmiş.
Abi.
Dövmesi yok hocam. Aynı yerde dövme yok. Oğlum saç sakal her şey.
Bu önceki halidir.
Ha.
Önceki halidir ama. Önceki hali öyleymiş işte.
İnanılmaz ya.
Boşandıktan sonra böyle.
Babalar firar. Aa, saat iki yüz milyar.
Abi çok boşluğa gitmiş adam amına koyayım.
Astral'e geçmiş.
Aynen öyle.
Oy.
Abi.
Aa ben anlamadım orayı, bir dakika.
<laughs> Çok iyi. Çok iyi bu arada.
Abi devam ettirmeseydin videoyu.
Kapat kapat abla geçsene buradan.
Geç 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 geç.
Geçeyim mi gerçekten?
Aynen. Evet
Geç abla geç.
Bilmiyorum.
evet geç buraya oraya geç. Heh, tamam.
Tamam.
Temizlenen bölgeye tekrar kar atmaya çalışıyor.
Durduk yere.
<laughs> O ne lan?
Abi temizliyorlar sonra da onu karatmaya çalışıyor.
Bölgeye tekrar
Aa.
<laughs> Pisletmeye çalışıyor ya onu.
kar atmaya çalışıyor.
<laughs> Oturun kartopu savaşı yapın o zaman.
Lan kartopu at.
Nasıl bir ortam ya? Aleykümselam, hoş geldin. Ulan denize karşı video çekelim dedik. Başımıza gelene bak amına koyayım. Ananı s-
Ananı sikeyim.
Oy.
Soğukta bir de.
Deniz demiş ki siktire gidip pis TikTokçular demiş ama. Harbi diyorum. <laughs> Ananı sikeyim böyle bir tepki yok ya.
Yani.
Deniz bile tepki verdi artık.
Ananı. Abi çok korkunç.
Oo.
Göç başlıyor değil mi?
Seneye kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Abi çok şirin bu arada ya.
Her zaman verdiğim gibi yine Tayyip'e vermem. Çünkü karşısında onun kapasitesinde bir tane adam yok. Görmüyorum yani. Varsa
<laughs> Ben
Cahil lan cahil dedi gitti ya, bir de konuşarak geçiyor ya oradan, sesi gitgide azalıyor.
abi nereden duydun da yürürken onu geldin?
Abi bu adam. Bu... Abi dur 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 burası efsane.
Bak şimdi bak.
Abi abi
Gerçek fan ya.
Bunu
Abi çok iyi ya.
abi
bu arada bunu gerçekten canlı yayında yapıyor bu arada.
abi bu anı hatırlıyorum orada.
Bir anda düşüyorlar ya. Abi çok üzücü
Evet evet.
Allah'ım yarabbim Allah'ım Allah'ım
ya. Ya bir anda nasıl düştüler onu şey.
Allah'ım Allah'ım.
Ah, ah, Allah sahibine bağışlasın
Ah,
Abi
inşallah.
amin.
tamamen bakım bu, tamam mı? Yani kuaför, gitmek gelmek ama neden aynı etki bende olmuyor amına koyayım?
Evet.
Ben de bugün gittim alo. Yani.
Ya
Neyse kız güzel değil bu arada bence. Chat değil mi chat?
bence de değil ya.
Değil mi chat?
Yok yani yok.
Ha? Chat'teki erkekler.
Hiç güzel
Ceren
Ha?
değil ya.
Naim daha güzel.
Hiç.
Değil.
Yüz... Değil değil.
Ceren dayım daha güzel.
Değil.
Allah sahibine baksın.
Ben daha güzel.
Hiç değil.
Teşekkürler Burak.
Aynen.
Teşekkürler.
A- Allah sahibine bağışlasın cidden.
Teşekkür ederim Burak.
Bu zamana kadar AK Parti'ye mi veriyordunuz?
Evet, bu zamana kadar AK Parti'ye veriyordum ama bundan sonra asla vermeyi düşünmüyorum.
Kime verebilirsiniz peki? Var mı?
M H P'ye.
Birbirini gösteren Spider.
Of. <laughs> Abi gerçekten durum şu an.
Neyse, yorum yorum yok. Yorum yok. Devam et bence kanka. <laughs> Yorum yok, devam et.
Kanka. Yazamadım gülmekten ama.
Aynen aynen aynen. Neyse.
Nasıl Nasıl yani?
Neyse. Yani
Nasıl yani?
Ablanın kafasını tam oraya koyacaksın.
fotoğrafın-
Ortam bizim ekip amına.
Fotoğrafın konuyla alakası yok değil mi?
Bizim ekip arabaya yüklerse.
Onun
Bu ben bu ben yemin ederim bu ben.
Muhabbeti merak ediyorum şu an, ne diyor amına koyayım? Merak ettim.
Devam ediyor la. <laughs> Cevap vermeyince.
Teyze mi?
Ne yaptı?
Ne oldu hocam, ben kaçırdım orayı ya.
Kendi fotoğrafını attı. Ben mi yanlış algıladım? Kendi fotosunu atmıyor mu?
Ben anlamadım. Ben de anlamadım.
Kendi potasını atıyor.
Evet. Nasıl bir kafa? Ne oldu?
Neyse en azından atmış ya atamasaydı.
Aynen. Aynen anladı yetenek.
Öyle düşünelim yani.
Aynen öyle.
Aa Kayra ne yapıyorsun lan amına koyayım?
Abi.
Onur'la Kayra kovalamaca oynuyor.
Aa, ben ve sülalem amına koyayım. Yok yok, ben ve sülalem amına. Kastamonu.
<laughs> Ne oldu?
Oğlum Kayra yıkıldı, Kayra yıkıldı.
Yoruldu amına koyayım.
Allah.
Oğlum çok tatlı yatıyor lan.
Bu, bu benim bu arada net.
Baba. Nasıl gidiyor?
Breaking Bad değil mi lan bu?
İzlemedim. Şu an spoiler yiyorum.
Oğlum Breaking Bad'i izleyin, acayip güzel dizi ama ilk üç bölüm falan çok sıkıcı. Ama- Sonra öyle bir sarıyor ki dizi, kafayı yersiniz yani.
Aşırı hem de.
Bence izlemelisiniz, çok iyi dizi.
Ya.
Ev dün satıldı oğlum.
Ama diziyi anlaman için ilk üç bölümü izlemen lazım.
Aynen. Her yarışmacı bir öncekinden iyi olursa. Oha.
O ne la?
O ne lan?
Oha.
Oğlum ben bir şey söyleyeceğim. Mehmet Ali Erbil san- zannettim amına koyayım.
Şişmanlamış. O harbi benziyor bak.
Ev dün satıldı.
Vallahi ve ikinci gelen de Mehmet Ali Erbil'e çok benziyordu. Bak acayip benzemiyor mu o surat ifadesi?
Aha, Andırıyor.
Bak bu da sakal takmış gelmiş. Bu da Mehmet Ali Erbil. Mehmet Ali Erbil.
Mehmet Ali
Farklı çarlar değil mi? Farklı çarlar ama aynı kişi.
Mehmet Ali. Mehmet Ali Erbil.
Hmm.
Uğur.
Benziyor. Uğur, don.
Ne kadar iyisi olabilir bu arada ya.
Ananın amıymış kardeşim, kusura bakma da yani.
Aa,
O ne ya? O ne lan?
Bir şey diyeyim mi? Sigma, Sigma, Sigma.
Benim hatalarım sıraların şekli.
Bir anda Türk marşına girmesi yok mu?
Çok iyi.
Ay geri sardım aşkım.
Türk marşına girmesi yok mu bir anda?
Babalar final.
Bak.
<laughs>
Niye?
Bir şey, ekip size bir şey soracağım. Şu an yayını e, kaç şeyde veriyorum? Baksanıza bir sağ üstten.
Bakayım kankam. Ee, yedi yüz yirmi p'ye üç yüz otuz F P S.
Aa tamam, onu merak ettim. Geçen çünkü e, oyun oynarken bin seksen p veriyorsun dediler de öyle ben öyle seçmemiştim.
He.
Tuhaf. Neyse. Onu merak ettim. Acaba ondan mı drop giriyor? Hani Discord problemi falan mı diye düşündüm de.
Anladım.
Geldi amına koyayım yine hayata karşı.
Aa alacağım bir tane.
Ay ya.
Bugün, bugün bir şey bugün, bugün, bugün Porsche gördüm, Porsche. Kırmızı bir Porsche geçti yanımdan.
Oh.
Amına koyayım.
Oh.
Keçiören'de gördüm bunu.
Ankara'da.
Diyeceklerim bu kadar.
Harbiden bu arada. yani Orada görmek.
Diyeceklerim bu kadardı. Sen Ankara'da görmek dedin de bu arada. Dikkat et sikmesinler. <laughs> Dikkat et.
Niye Allah Allah, İstanbul'dayım.
Ankara'da, Ankara'da ben bu arada hiç öyle yani. tamam, B M W falan gördüm
Umut dedi ya.
Ha.
de.
Oğlum bizim evin önünde Lambo park ediyorlardı amına koyayım. Lambo vardı, yeşil fıstık yeşili.
Keçiören'de.
O zaman Emek'te oturuyor. Ankara amına koyayım. Ankara'da mı diyorsun? Keçiören Ankara'da değil mi? İstanbul'da mı?
İstanbul. Hayır, İstanbul...
E tam bu da Ankara. Bizim, bizim ev de Ankara'da aşkım. <laughs> Evin önü ise nerede olabilir?
Karıştı karıştı ortalık karıştı. Devam ediyor. Güzel. Çok güzel ya.
Of ya.
Beğenmiyorum motorları var.
Abi bir şey diyeceğim. Kız motorcular ayrı bir şeyleri var yani.
Bak, bak.
Dur bakayım be.
Bak. Bakma.
Ben bakmadım ki, gözlerim
Buna bakmayayım mı?
Buna değil, Ön, o motorcuya diyorum.
baktı. Gözlerim gözlerim
Ben mi?
Evet o kanka, bu kırmızı kırmızı.
Aa. Şu mu kanka?
Harika.
Tamam.
Ee, Motor.
Tamam bu izleyelim mi? Dur. Java Baba ne demiş bakın.
Zaten biliyorsunuz çoğunuz e, hype devam edecek e, yayına.
Ki zaten kimseyle biz arka planda iletişime falan geçmedik. Çünkü herkesin derdi aynı.
Helal olsun ya.
Bu adam mükemmel bir adam ya vallahi.
Bir saniye canım. Ses çok kısık arkadaşlar. Bir, bir yorumsuz please.
Sen artı Tuğkan beraber olduğu için oldu.
Berkcan bugün birlikte bir, bir şeyler düzenleyelim, yapalım vesaire dedi. İçi iş rahat etmiyordu falan.
It's back. We're back. We're back. We're back. We're good. We're good. Holy shit. It literally thought the site was fucking crashing, dude.
Bir şekilde istekli bir şekilde üçüne beşine bakmadan yardımcı olabilmek için elinizi cebinize atıp hiç düşünmeden yollayabiliyorsunuz.
Diyarbakır ve çevresinden sıkıntısı olan tanıdıklarınız varsa, bir arkadaşımız fabrikasını açtı, ısınma, yemek, her şey.
Dedim ki ya dedim sizin yakınlarda dağıtım merkezleriniz var, depolarınız var, kamyonlarınız var. Ya dedim o kamyonları su doldurun, bu bölgeye sevk edin çünkü suya ihtiyaç olacak.
Dün yedi yüz elli bin T L gönderilmesini sağladık. Direkt olarak buradan izleyicilerimize, takipçilerimize. Sonrasında doksan bin lira Elraenn'e gönderdi. O devam ettirdi. iki milyon T L'ye kadar götürdü bildiğim kadarıyla.
Çok tebrik ediyorum yani. Çok tebrikler. Herkese teşekkürler ve tebrikler.